Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gündeme dair çok önemli açıklamalar geldi ve bunlardan biri de Türkiye'deki sığınmacı meselesiyle ilgiliydi. Yine Azerbaycan dönüşü uçakta konuşmuş. Açıkladığı bir rakam var ki bu konuyla ilgilenen herkesin dikkatini çekmiştir. Suriye'ye dönenlerin sayısı bir milyon iki yüz doksan bine ulaştı. Evet, yanlış duymadınız. bir milyon iki yüz doksan bin kişi. Bu rakam Türkiye'nin yürüttüğü sığınmacı politikası ve Suriye'nin kuzeyindeki operasyonların bir sonucu olarak sunuluyor. Erdoğan bu dönüşlerin gönüllülük esasına göre olduğunun altını çiziyor ve Suriye'de huzur, istikrar tahkim edildikçe, yani güçlendikçe bu dönüşlerin hızlandığını belirtiyor. Peki bu insanlar nereye dönüyor? İşte burada o sık sık gündeme gelen briket ev projeleri, yani Suriye'nin kuzeyinde yapılan konutlar devreye giriyor. Erdoğan, Suriye'nin kuzeyinde konut yapımlarına başladık diyor. Bu, Türkiye'nin sadece sınır güvenliğini sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda o bölgede kalıcı bir yaşam alanı oluşturarak geri dönüşleri teşvik etme stratejisinin bir parçası. Yani gelin evleriniz hazır deniyor bir bakıma. Tabii bu açıklamanın siyasi bir boyutu da var. Erdoğan, sığınmacı mevzusunun Türkiye'de en fazla istismar edilen konulardan biri olduğunu söylüyor. Ve özellikle ana muhalefet partisi C H P'yi bu konuyu seçimlerde kampanya malzemesi yapmakla eleştiriyor. Yani bir yandan bakın biz bu sorunu çözüyoruz, insanlar evlerine dönüyor mesajı verilirken, bir yandan da muhalefetin bu konudaki eleştirilerinin temelsiz olduğunu savunuyor. Bu konu çok hassas, hepimizin bildiği gibi. Toplumda çok farklı görüşler var. Ama hükümetin resmi politikası bu. Suriye'de güvenli bölgeler oluşturmak, buralara kalıcı konutlar yapmak ve gönüllü geri dönüşleri teşvik ederek Türkiye'deki sığınmacı sayısını azaltmak. bir milyon iki yüz doksan bin rakamı da bu politikanın şu ana kadarki somut sonucu olarak önümüze konuluyor. Açıklamada ilginç bir detay daha vardı. O da Gazze ile ilgili. Erdoğan, deprem bölgesindeki konteynerların Gazze'ye sevk edilmesiyle ilgili bir hazırlık olduğunu da söyledi. Bu konteynerların gelecekte yeni Gazze'nin inşa edilmesi sürecinde Filistinlilere verileceğini belirtti. Bu da Türkiye'nin hem Suriye hem de Filistin meselesinde ne kadar aktif bir rol oynamaya çalıştığını gösteren bir başka detay. Sonuç olarak bu bir milyon iki yüz doksan bin rakamı önümüzdeki günlerde daha çok tartışılacak gibi duruyor.